Her zaman arkadaşlar özellikle ETS 2'nin ilk sürümüyle arkadaşlar son sürüm arasındaki farklara bakacağız. Ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi ETS 2'nin 1.1.1 sürümü var. Yani öyle biraz da bug fix yapılmış, yani hiçbir özelliği olmayan bir sürüm. Arkadaşlar yeni bir şirket oluşturursanız eğer, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kendi isminiz var. Burada arkadaşlar şirketin ismi var. Bakın resimler siyah beyaz bu şekilde. Orijinal kendi resimleri ETS 1'in. Arkadaşlar 8 tane çekici modelimiz var oyunda. 8 tane logo var. Bir de arkadaşlar oyunun dili var. Erkek kız cinsiyetleri var. Ha, kızlar da göstermiş olalım bu arada. Kızlar arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde, yalnız kızların şeyi daha az. Zaten bakın sarı kafalı olanlar da siyahlarının falan farkı bayağı belli oluyor. Boşa demiyorum yani, sarı her zaman daha iyidir diye. Arkadaşlar şimdi oyunun son versiyonuna geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.49.2.23 64 bit cart curt falan. Yeni arkadaşlar geri girdiğimiz zaman burada oyun size ilk başta arkadaşlar şuraya atıyor. Oyunu açtınız ya tak diye buraya atıyor. Ve aynı. Nasıl aynı lan bu? Fakat arkadaşlar değişiklikler var gördüğünüz gibi. Adamlar bu sefer arkadaşlar renkli. Evet. <laughs> Arkadaşlar adamlara bu arada renk gelmiş abi. Renk gelmiş adamlara. Gördüğünüz gibi benim gibi beyaz değil abi. Siyah da var, pembesi de var adamların. Pembesi de var. Arkadaşlar tır çeşidi 8 taneden 16 taneye çıkmış. Hatta 16 değil 20 taneye çıkmış gördüğünüz gibi. Kaç? 1, 2, 3, 4. Aa, aynen 20 taneye çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir şey olmuş. Yeni tırlar gelmiş aynı modellerden. Bir daha yeni markalar falan gelmiş. Mesela şu Renault'un bu tırı falan çok güzel. İşte Mandat, oğlum DAF ne kadar çok tır çıkarmış da. Bu ne böyle? Bakacağız şimdi ona da. Arkadaşlar logolar aynı. Büyük ihtimal değişmiş mi olabilir, unuttum ha. Ne unuttum bilmiyorum ama şu benim eski ETS 1 logosu bu arada. Abi ben bunu çocukken ilk gördüğüm zaman bir şey daha anlatacağım. Ben bunu çocukken ilk gördüğüm zaman abi ben bunları ateş eden bir şey falan silah gibi gördüm ya da robot gibi falan gördüm abi. Çok hoşuma giderdi ama aslında bu Avrupa'nın resmiymiş abi. Arkadaşlar daha sonrasında oyunu böyle size bir ekrana atıyor. Tabii ben daha öncesinde biraz oynamıştım biliyorsunuz. Şimdi bakın en baştan size map'ten başlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi İngiltere biraz boş. Biraz boş. Rahat yani. Fransa arkadaşlar yarısı yok. İtalya'nın yani birkaç tane şehri var sadece. 3 tane falan var. Onun dışında arkadaşlar diğer böyle Balkan ülkelerinin hiçbiri yok. Polonya'da 3 tane şehir var. Bakın İskandinavya direkt yok yani. Direkt öyle bir yer yok. Hiç yapmamış adamlar. Dokunmamışlar bile. Rusya falan yok. Ondan sonra yani Danimarka falan yok. Dünyanın en güzel yerleri yok yani şu kısım. Şu kısım var ya bak, Amsterdam, Rotterdam. Şöyle. Severim ya, şu üst taraf var, çok hoşuma gidiyor abi ya. Anlayamıyorum var ya, şu Avrupa çok iyi. İşte arkadaşlar bakın diğer ülkelerin yarısı falan yok. Olanların da 2-3 tane şehri falan var. Arkadaşlar şimdi map'e girelim abi. Bakın map kısmı sanki map'te ufak bir oynama olmuş gibi ama neyse. Abi şimdi evet biliyorum bende DLC yok ama London niye böyle bu kadar büyük yazmışlar ya Londra'yı? Ne olmuş da buna?
Yani Londra'dan prim falan mı almış oğlum bu adamlar? Bakın Avrupa'da hiçbir şehir böyle yazmıyor ama London kocaman yazıyor böyle. İrlanda. Aynen İrlanda yapmadı bu adamlar hala. Arkadaşlar bu arada Paris kısmı, İspanya kısmı, ondan sonra o kısımlar geldi biliyorsun, İtalya falan. Bakın Türkiye kısmı falan da var. Oyun arkadaşlar bu şehirlerin hani gri olan yerlerine bu sefer map geldi. Benim en çok beklediğim şey abi İskandinavya güncellemeleri. Bu gelecek büyük ihtimal. Yakında onu yapacaklar gibi geliyor. Çünkü çok az şey var. Hani şuralar falan boşluklar var ve üstü bomboş zaten kel bayağı. Arkadaşlar iz kısımları şöyle. Bakın tek seferlik işlerde böyle şeyler var. Filtreleme falan yok. Haberiniz olsun şu anlık. Serbest çalış ekranında var o filtreleme. İşte radyo, e-posta, eski menü yani bildiğiniz direkt eski menü. İşte bakın arkadaşlar bu bankaya borcumuz var. Faiziyle birlikte hem de. Şimdi çekici galerisi arkadaşlar. Bir tane ben Scania çekici almak istiyorum. Oraya gideceğim ve alacağız şimdi Hannover'dan. Hannover. Ya kesin bir farklı şekilde okunuyordur da. Ben video durdurup orada size söyleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar eski menü. Bunu ilk videoda ben göstermiştim. Hatta ağzım açık kalmıştı. Eski arkadaşlar galeri bu şekildeydi eskiden. Öyle tablet ekranına bakar gibi bize 4 tane şey falan göstermiyordu. Böyle çok daha kaliteli bakın animasyon. Animasyon istemiyorsan direkt geçebiliyordun hemen. İşte bakın seviye istiyor böyle tır almamız için falan. Bu tır arkadaşlar ben satın alabiliyorum bu arada. Bunu alamıyorum. Seviye 10 istiyormuş. Hiç uğraşamayacağım. 400 bakın 360 beygir bu. Lan bir şey yapaydık bir. Direkt tak diye parayı çekti. Sanki cips aldım. Ha, gerçi param yok. Neyse. Arkadaşlar garaj böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer ilerleme çubuğu aşağı inmiş. Resmi doldurmak yerine. Ve menü yine aynı. Evet şaşırmadık abi, menü yine aynı. Sözde değişecekti bu interface ama değişmemiş. Ha evet değişmiş arkadaşlar. Azıcık bir şey değiştirmişler. Yani ufak makyaj yapmışlar. Bakın aşağısı birleşmiş ve dolmuş bayağı bir şekilde. Konvoy özelliği geldi biliyorsunuz. Burada arkadaşlarınızla beraber konvoy yapabiliyorsunuz. Steam'deki tabi arkadaşlarınızla beraber. E-mail kesimi yine aynı. Arkadaşlar şimdi tır satın alacağız. Yalnız iki tane seçeneğimiz var. Kullanılmış tır kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu sona sakladım. Burada kondisyona göre arkadaşlar parçaların yıpranmasına göre falan bir şey belirliyor size. Burada gördüğünüz gibi işte sıfır bir tır çalıştırdık şu an arkadaşlar. Sıfır. Çünkü neden böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Haberiniz aklınızda olsun arkadaşlar. ETS 2'de kendi tırınız, hatta gerçek dünyada da var. Benim babam tırcı, direkt kendim yalan söylemiyorum. Kendi tırınız ve başkasının dorsesiyle iş yaparsanız kiralık şoförden daha fazla para kazanırsınız. Yani işçi şoförden daha çok para kazanırsınız. Ama her şey sizin olursa vesaire doldur boşalt yaparak çalışırsanız arkadaşlar direkt paraya basarsınız. Bu dünya böyle. Ama nasıl paraya basarsın abi? Lastikler falan var. Onun masrafları falan var. İşte mazot masrafın falan olacak. Hani bunları göze alıyorsan cidden en iyi şekilde en hızlı patron öyle olunuyor. Olsun. <laughs> Yani niye hemen gitti de tır aldı diye söylemesinler bana. Çünkü zaten ciddi oynamıyorum bu oyunu. Ciddi oynasam bile böyle yapardım yine de. Tek önemli şey şu. Gerçek hayatta arkadaşlar kaza yapmayacaksın. Yani tabii kimse istemez böyle bir şey. Ve tırı bozmayacaksın abi. Dikkat edeceksin. Lastiği falan yarmayacaksın. Bu da çok önemli bir şey. Bu oyunda da aynı şey geçerli. Kaza yapmayacaksın abi. Zaten mazot ucuz oyunda. Hani gerçekçi rakamlar olmadığı için. Ondan sonra hararet falan da yok. Yani tıra hiçbir şey yapamazsın zaten. Çarpma yeter. Oyunun mantığı böyle. Sağdan mesela arkadaşlar yük alalım bir. Normalde yapmamam gereken bir şey ama size menü göstereceğim sadece. Bakın iki tane yük var değil mi abi? Geldik. Gir la bir. Heh. Bakın harbiden iki tane yük var. Gördüğünüz gibi şeker kaç kiloymuş? Kaç ton? Aa, tonu yazmıyor lan. Yeni bir şey fark ettim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tonu yazmıyor bu arada. Oha lan, yük bildiğin kaydı böyle. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yük bu şekilde anlıyordu. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi oyuna traction control ve ABS sistemi geldi. Yani şu şekilde. Bakın arabam otomatikte abi, 4. viteste. Camı indiriyorum. Bakın bir yanda kaldıracağım abi arabayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıyor abi. Hatta bunu şöyle görebilirsin daha net. Manuel niye alamıyorum ya? Evet. 50 ile gidin diyor, biz kaçta gidiyoruz? Hop. Aa, bir dar aldık ya. Çok güzel video çıkacaktı. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi bir tane tek seferlik iş aldım. Daha temiz olsun diye. Gördüğünüz gibi bakın tırın rengi falan da bayağı hoşuma gitti. Alt kaç? 520'lik bir tır bu. Yine arkadaşlar ABS falan kapalı. Soldan çıkış yapıyormuşuz şuradan. Arkadaşlar şimdi size son bir özellik göstermek istiyorum. Belki ikinci bölümünü falan yaparız bunu. Bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tır kendisi frenliyor. Ama gaz basılı kalmış. Önündeki arabayla ben diyorum ki buna 30 metre mesafe kur abi. Şimdi bakın 50 km hıza çıkacağım ve kilitleyeceğim arabayı. Tamam, kilitledim. Arkadaşlar bakın 70'te gidiyoruz abi. Bak. Şu an bu fren yapıyor. Bak. Görüyor musun? Biraz sonra hızlanacak kendisi. Bak. Hızlandı abi. Oyun gördüğünüz arkadaşlar 30 metre ayarlıyor kendisini.
Gaz gene basılı kalmış. Neyse. Yani mesela sen abi yanlışlıkla bir yere bakıyorsun da telefona bakıyorsun. Ve vurmuyor abi. Bu en iyi bu arada Volvo'da var. Belki de oyunda Volvo'da daha iyi çalışıyordur, bilmiyorum. Evet, tır hayata bildiğiniz top gibi sekti ve kapattı kendini. Stop etti. Evet, kendi tırımla bu şekilde bakın. Ağırlık kavramı dediğim şey arkadaşlar yok. Belli bir ağırlık koymuşlar. Mesela 10 mu 15 ton mu ne? Mesela ben gelirken niye çıkıyorsun kanka? Son gaz geliyorum. Çıkıyorsun ya. Audi'ci. Evet, şu şöyle sekme olayı da olmasa daha iyi olabilirmiş de. Evet, yeni bir şerit yaptık bu arada. Gelme bak. Reis gelme. Ha, transitçi. Transitçi. <laughs> Birinci sürüm bu şekildeydi. Oyun arkadaşlar ilk çıktığı zaman çok büyük bir fark var. Bakın ETS 1'i de ben çekeceğim sizin için ama oyun leş. Yani oyun çok kötü. Bu ETS 2 var ya, biz ilk oynadığımız zaman hastasıydık ya. Çok fenaydı yani. Türkler bile çok biliyorsunuz tırcı falan çoktur Türkiye'de. Hani bayağı seviyorduk biz bu oyunu. Hani bunun böyle gelmesi bayağı işimize gelmişti. Ama bu ne oğlum? Bak çarpacağım şimdi. Dur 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 dur. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.
Kapanmış lak lak başlar az sonra dedikodu.